Of, çok acıktım. Ben de vallahi. Ben de acıktım da şimdi evde yemek de yok. Gece gece şimdi vallahi gece gece mutfağa girersek annem gelir bize kızar. Hem uyuyorlar. En iyisi yemek söyleyelim. Hamburger. Dur dur bağırma. Duyarlar şimdi. Uyanırlar. Yan, yanarız sonra. İki hamburger. Sipariş notu. Notada, notada birkaç kere zili çalmayın yazalım. Zili çalmayı işaretleyelim. Eğer gece gece zili, çal, zili çalarlarsa yandık. Evet, doğru söylüyorsun. Tamam. Ekledim. Yarım saate gelir, tamam mı? Tamam. Hadi biz de bilgisayardan bir şeyler izleyelim. Bir saat sonra. Ding ding. Lan. Buyurun siparişiniz. Abi yaktın bizi. Cennete gitmeye hazır olun.